İyi günler. Cafemarkt dünyasına hoş geldiniz. Bugün size yine bir bar blender'ı tanıtıyoruz. Birçok bar blender'ı var, birçok segment var. O yüzden bize de temsil ettiğimiz firmalar sürekli tanıtım yapmamız için ürünlerini gönderiyor. Tabii bunlar içerisinde bar blender'ı çok yoğun bir talep gördüğü için çoğunlukla bar blender'ları tanıtıyoruz. Gerçi bu konuda sektöre de çok büyük yardımlarınız dokunduğuna inanıyoruz. Çünkü bütün bar blenderlarını sadece tek bir site üzerine, yani Cafemarkt üzerinde karşılaştırabilirsiniz. Videolarını da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kutu çok güzel, her zaman gibi kompakt, güzel bir kutumuz var. İçinden neler çıkacak? Çoğunlukla bütün bar blenderlarından 3 aşağı 5 yukarı aynı aparatlardan çıkmakta. Bu arkadaşı da inceleyelim. Peki kimdir bu bar blenderı? Son zamanlarda çok popüler olan Vosco'nun BLW bar blenderını sizlere tanıtıyoruz. Vosco'nun birçok ürünleri var. Bizim sitemizden incelemenizi mutlaka tavsiye ediyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Daha önce açtık bu arada. Elbette mutlaka bir kullanma kılavuzu olmak zorunda. Olmazsa olmazımız. İlk aparatımız, yani sürahimiz çıkıyor. Görüldüğü gibi poşetten ilk defa açıyoruz bunu. Daha önce de açmadık. Kulba baktığınız zaman çok güzel bir tasarımı var. Sağlam bir gövdeye sahip. Şimdi bunu bir kenara bırakalım ve kapağı da kenara koyuyoruz. Karıştırma çubuğumuz. Ve cihazımız çıktı. Bakıldığı zaman 3 parçadan oluşuyor. Bütün bar blenderlarında olduğu gibi kapak, karıştırıcı, sürahi ve ana gövde. Burada bağlantı noktası metal. Diğer bağlantı noktasına bakıyoruz. O da metal. Bu demektir ki çok rahat buz kırabilir ve güzel bir şekilde karıştırabilir. Çok güzel bir dizaynı var. Kullanışlı. Bakıldığı zaman bu tarz ürünlerin zaten çok böyle karışık, komplike olmasına gerek yok. Çünkü barda zaten çok fazla zamanınız olmadığı için hızlı çalıştığından dolayı daha rahat kullanabileceğiniz veya kontrol edebileceğiniz cihazlar sizin için çok ideal olmakta. Gerçekten kullanımı çok basit. Açma kapama tuşu ve hız arttırma tuşu ve pulse, yani tek seferli döndürme tuşu mevcut. Alt tarafına baktığımız zaman hava alacak kanalları mevcut. Bu da gövdenin, motorun ısınmamasını sağlıyor ve motorla ilgili bir problemler yaşanmamasını sağlamakta. Şimdi biraz hızına bakacağız. Sürahinin birçok noktası metal olduğunu da sizlere söyledik. Bıçak kısmı, iç kısmı tırtıklı. Daha çok parçalama veya özellikle sebze vesaire parçalamada çok başarılı olduğunu düşünüyoruz. Altılı bıçak yapısı hem alttan karıştırma, üstten de parçalama gibi farklı bir bıçak yapısına sahiptir. Kapağında üst kısmında açıp karıştırma çubuğuyla karıştırabileceğiniz bir bölüm bulunmakta. Bunun haricinde kapağın köşesinde rahatla açabileceğiniz bir çıkıntı bulunmakta. Diğer mesela modellerle karşılaştırdığımız zaman onlarda böyle bir çıkıntı yok. Ekstra bir özelliktir bu. Şu an cihazımızı deneyeceğiz. Ön taraftaki açıklamayı yapayım. Açma kapama tuşu var demiştim. Açıyoruz. Görüldüğü gibi ön tarafta hız tuşu da mevcut olduğundan dolayı buradan da kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında bir de pulse tuşu vardı. Nedir? Durduktan sonra tekrar ani bir karıştırma sağlamaktadır. Örnek. Bir konuda sizleri uyarmak istiyoruz. Özellikle kullanıcıların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi şu. Ürün çalışırken mesela çalışmaya başladı. Durmadan, yani şu son durmayı yapmadan üzerinden bunu aldıkları için bu kısım bir süre sonra, daha doğrusu metal kısımlar bir süre sonra aşınmakta. Daha sonra bu parçaları değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden lütfen 1-2 saniye daha bekleyin. Durduktan sonra sürahi kaldırın veya koyun. Ürünün ömrü için çok çok önemli. Çünkü bu tarz ürünlerin büyük bir çoğunluğunda motor sıkıntısı değil, daha çok ürünlerin bağlantı parçalarının aşınma sıkıntıları oluşmakta. Kullanım hatasından kaynaklanmaktadır. Şimdi makineyi çalıştırdık. Bir de gerçekten ne yapabiliyoruz ona da bakalım. Hemen daha önceki videolarımızdan kalan dondurulmuş muzlarımız var. Evet. Muzlu süt yapacağız sizlerle. Hemen şuradan bardağımızı da aldık. Sütümüzü de aldık. Evet, şimdi kapağımızı açtık. Muzlarımızı koyuyoruz. Bütün halde koyuyoruz. Muzlarımızı koyduk. Bir miktar sütümüzü koyalım. Dondurulmuş muzlarımızı ve sütümüzü koyduktan sonra yavaş yavaş önce bir hafiften başlayalım. Evet, işlemimizi tamamladık. Bakalım donuk muzdan nasıl bir şey elde ettik. Kıvam çok iyi. Görüldüğü gibi donuk muzları da parçaladık. Gerçekten dondurma kıvamına yakın bir ürün. Haftalardır bekleyen donuk muzları parçaladık. Evet, bir tadına bakalım hemen. Oh, çok iyi. <laughs> Cidden çok iyi. Cidden başarılı. Bu donuk muzla süt. Biraz fazla muz attık gerçi ama ciddi güzel. <laughs> Tamam, çekim bitti. Ben bilmiyorum, çekim bitti. Bence çok güzel bu.
Bitti mi
Bilmiyorum, şunu bitireyim bari, çok iyi. Erimesin, yazık günah. İşletmenize renk katmak istiyorsanız gerçekten bu tarz şeylere yönelebilirsiniz. Mesela muzlu sütler veya çilekli süt vesaire. Bununla ilgili özellikle vitamin barlarda ve birçok noktada ciddi güzel sonuçlar alınabilecek ürünlerden bir tanesi. Çocukların da en azından zararlı gazlı içeceklerden uzak kalmasını sağlayan bir ürün olarak nitelendirebiliriz. Çok basit. Donuk muz ve süt mükemmel bir sonuç oluyor. İsterseniz tabii bunun içerisine buz koyarak da kullanabilirsiniz. Sonuçta buz parçalama özelliği var. Evet, görüldüğü gibi çok dayanıklı. Şimdi sırada bekleyen, kuyrukta bekleyen arkadaşlarımızın bardaklarını alıyoruz lütfen. Bar blenderımızla muzlu sütümüzü de yaptık. Taş gibi muzları içerisine buz da attık daha sonra ve birçok deneme yaptık. Gerçekten başarılı bir ürün. Fiyat performans ürünü. Bu fiyata alabileceğiniz gerçekten ciddi anlamda başarılı bir ürün. Yaz da geliyor. Yaz döneminde size çok büyük bir yardımı dokunacak bir ürün. Özellikle işte donuk ürünler, buzlu ürünler yapmanızda ciddi fayda sağlayacak, işletmenize değer katacak bir ürün. Mutlaka ama mutlaka almanızı tavsiye ediyoruz. Bununla ilgili başka sorularınız olursa mutlaka yorumlara her zaman gibi bekliyoruz. Diğer ürünler hakkında bilgi almak istiyorsanız mutlaka yorumlara belirtin. Biz burada sizin için videosunu çekelim, tanıtalım. En azından ürünün detayları hakkında sizin de daha fazla bilginiz olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Cafemarkt dünyasını izlemeye devam edin. Birçok eğlenceli video daha çekmeye devam edeceğiz. Daha fazla mı? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.